Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda burada görmüş olduğunuz Monster Notebook Abra A5'i tanıtacağım arkadaşlar. Burada da bir tane kulaklığımız var. Yanında aldık arkadaşlar. Bunun süper bir işi var. Videoda göstereceğim. Bu arada bu mouse benim arkadaşlar. Yani Monster vermedi. Şurada oyuncu çantamız var. Şöyle Monster. Video sonuna doğru onu da göstereceğim. Şimdi hazırsanız Monster Notebook'umuzu açalım. Şöyle açtım. Arkadaşlar kamera sesi şöyle kamerası. Kamera testi yapamayacağız. Arkadaşlar şimdi şurada açma tuşu var. Şu uzun basıp basınca açılır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Ben böyle açılıyor. Bu arada arkadaşlar ben bu ayarı size yapmayı şimdi göstereceğim. Zaten açılınca. Açıldı. Tam açılmadı aslında. Şimdi ben şifreme giriyorum. Açtım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Ekranı şöyle. Arkadaşlar şimdi ben kısa yola koydum ama şimdi şurada arkadaşlar en üstte bir şey var. Bakın bunu seçiyorsunuz. Bilgisayar açtı şimdi. Bakın. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Klavye aydınlatması. Arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan akıntıyı seçmenizi daha iyi tavsiye ederim ama isterseniz bu kadar hızlı yapabilirsiniz. Ama ben o kadar hızlı yapmanızı tavsiye etmem çünkü çok saçma oluyor. Sonra arkadaşlar ben o açılırken efekti nasıl yaptım göstereyim. Buradan bir tane seçebiliyorsunuz işte. Bu şunlardan bir tane seçiyorsunuz. Ben başlangıç efektini arkadaşlar. Başlangıç efekti yazıyor zaten. Buna bastım mesela. Bu benim efektim şu an bu. Arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar ben şunu açınca oyun moduna geçiyor. Ben onu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Göstereyim hemen. Buraya basıyorsunuz. Oyun moduna basıyorsunuz. Sizde turbo açılmayacak. Turboya basıyorsunuz. Ofis moduna geçiyorsunuz. Kapadım. Bakın. Böyle yapınca gaming moda geçiyor. Kendi özelliği aslında arkadaşlar. Şimdi Minecraft'tan açılma testi yapalım Minecraft'ta. Bakın çok hızlı açılıyor. Bakın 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 bakın.
Bakın hızlı bakın. Tamam, bir oldu ve açıldı. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir Monster Notebook çantasına bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar kulaklığınızı tanıtacağım. Böyle takıyorsunuz. Işıkları şöyle renk değiştiriyor. İki tarafında da var. Şurada arkadaşlar şöyle hoparlörü açıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Sonra şimdi çıkartalım. Şimdi Monster Notebook çantasının tanıtımına gelelim. Şurada şöyle bir cebi var minik. İçi şöyle. Burada da arkadaşlar bir başka bir gözü var. Şöyle kalem koyma yeri var. Şurada bir tane şey var. Şöyle. Şurası da böyle cep normal. Sonra arkadaşlar burası da bilgisayar yeri. Şurada bilgisayar koyma yeri var. Bir dakika. Arkadaşlar burada notebook yeri var. Şöyle şurada da boşluk var. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Arkadaşlar daha çok böyle bir şeyler tanıtımı videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.